Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle peçete kenarı, battaniye kenarı paylaşacağım. Kenar örneği, yani nereye uygun görürseniz oraya gidecek bir örnek paylaşacağım. Ee, bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar varsa arkadaşlar lütfen abone olursanız sevinirim. Ee, beğeni ve yorumlarda at, atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar şöyle, <clears throat> şöyle bir düğüm atarak başlayacağım örneğime. Şöyle bir tane düğüm attım. Gördüğünüz gibi zincirle. Tam köşeden başlıyorum. Şöyle köşeden, hatta pardon, şöyle köşenin yanından başlayayım. Köşeye örneğimizi getirelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şöyle düğümümü attım. Şu kenardan düğümümü attım. Başını doladım. Hemen şu köşeye şöyle batıp ikisini bir, ikisini bir aldım. Tekrar aynı işlem. İkisini bir, ikisini bir aldım. Üç tane aynı yere batıyorum. Şimdi şu köşede biraz farklı yapacağım. bir, iki, üç. Hemen şu tepeye batacağım. Örneğim hiç bozulmasın diye. Şöyle yapıp arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar şöyle ikisini bir, ikisini bir aldım. Köşelerin düzgün olması gerekiyor. Olmazsa örnekte göstermeye kendini arkadaşlar. Şu şekilde üç tane de battım. Şimdi devam ediyorum. Şöyle yakın olan bir yere, şöyle tam çok yakın da değil, çok uzak değil, ortalı. Kendiniz ayarlayın ona göre. Şöyle göz kararı. Şöyle sık iğne yaptım buraya. Başını dolamadım. Başını doladım tekrar. Belirli bir aralık vererek şöyle ikisini bir, ikisini bir çektim. Aynı yere ikisini bir, ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. <clears throat> Başını doladım.
Öyle devam edelim. <coughs> beş zincir çektim. Aynı işlem tekrar. Aynı yere. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi köşemiz de böyle olacak arkadaşlar. Köşenin uyumu da oldu. Uyumlu olsun diye. Üçer üçer dolduruyoruz arkadaşlar. Ve şöyle devam ediyoruz. Bu şekilde arkası da böyle. Arkası da önü de aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Gayet düzgün, kolay, çabucak yapabileceğiniz. Bazen battaniyelerin kenarına çok yakışır bu örnek.
Mendil kenarlarına, daha ince iplerle mendil kenarı, daha kalın iplerle battaniye kenarı, her şey olur arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar düzgün ve kolay olan örnekleri seçiyorum. Yeni başlayan arkadaşlar oluyor. Onlar da kenar örneğini zor oldukları zaman yapamıyorlar. Ee, onun için böyle çok basit, herkesin yapabileceği örnekler benim çok hoşuma gidiyor. Hem kendim yapmayı seviyorum, hem paylaşmayı. Şöyle bir tane daha yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yelek kenarlarına da olur, patik kenarlarına da olur arkadaşlar. İnce şeyle her şeye olabilir. Ay pardon, özür. Buranın arada hemen şeye geçmişiz. Şurayı sık iğnenin olduğu yere doldurmuşum. Dalgınlıkla konuşurken şöyle böyle devam ediyoruz. Şurayı atlayınca örnek bozuldu tabi. Gayet kolay, şık bir örnek. Şu şekilde devam ediyor. Tığınızı çok kalın yapmayın arkadaşlar. Biraz batmakta sıkıntı oluyor. Şu şekilde örneğim tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yeni videolarda inşallah görüşürüz. Daha güzel videolarda. Ee, yorumlarınızı, beğenilerinizi atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoma görüşünceye kadar arkadaşlar, hoşça kalın.